Evet, dedim ya, zaman zaman canlı yayınımız devam edecek. Gerçekten bu işin mimarlarıyla beraberiz. Değerli başkanımız Fevzi Nur Dündar. Bu e, etkinlik için çok emeği oldu. Önce Fevzi Nur Dündar'a merhaba diyeceğiz. Etkinlik için neler hazırlamışlar? Merhabalar başkanım.
Merhabalar. Etkinliği için yirmi sekiz Mart e, Olur ilçemizin kurtuluşu bizim için önemli ol bir gün. Bu önemli günü bizden sonraki genç nesiller de unutmasın, yad etsinler diye bu kurtuluş mücadelesinde bu toprakların bize emanet edilmesinde, vatan olarak kalmasında can veren atalarımız, dedelerimizin, şehitlerimizin yaptıkları unutulmasın, genç nesilimiz bunu bilsin diye bir kurtuluş gecesi programı tertip ettik. Bunu yaparken de hiç kimseyi sıkmadan, e, yormadan gülecekleri, çocukların da eğlenebileceği, e, zihinlerinde yer edinebileceği bir gece olsun diye e, belki Türkiye'de bir ilktir. Yani Kurtuluş Gecesi olup da sihirbaz gelen bir tek bir geceyiz. Olurlular Derneği olaraktan. E, genelde olurlu sanatçılarımızı, bizim insanlarımızı, bizim evlatlarımızı sahneye çıkartmaya çalışıyoruz. Çünkü biz bizim insanlarımıza sahip çıkmasak bizim insanlarımıza kimse sahip çıkmaz. Ee, ondan dolayı sanatçılarımız e, olurludur. Çoğusu, sunucumuz da olurludur. Ee, güzel bir Bursa'daki olurluların Olur'a olan sevgilerinin mertebesini gösteren bir gece olacak. Çünkü Olur'a gidiyorsunuz, Olur'da bir dükkanda bir Olur ismi yok. Veya Ankara, İzmir, ama Bursa'da seksen beş metrekare tabela, kitaplarda, dergilerde, gazetelerde, televizyonlarda elimizden geldiğince ekibimizde, yönetimimizde Olur'un ismini yüceltmeye çalışıyoruz. Bugün de gördüğünüz gibi salonun her yerinde, girişinde her tarafı Olur'un ismiyle donattık. İlçemize sahip çıktığımızı, olurluluk kimliğine verdiğimiz önemi göstermek için. İnşallah gecemizde güzel bir şekilde misafirlerimizle, e, olurlularla eğlenceli bir şekilde, amacına uygun bir şekilde e, olur, e, sonlanır. Dışarıda çağ kebabımız var. Çağ kebabın anavatanı Olur olduğundan dolayı biliyorsunuz Erzurum'un Olur ilçesi e, dünyada altın rezerviyle reklam olmuş bir ilçedir. Erzurum'un altın ilçesi çağ kebabın anavatanı Olur ilçemizin de kurtuluşunu yaparken dışarıda çağ kebap olmadan olmazdı. Aşıklar olmadan olmazdı. Davul zurna olmadan olmazdı. Çünkü bizim yöremiz e, Kuzey Karadeniz'e kaldığı için, Artvin'le sınır olduğumuz için Birazcık yöresel olarak Artvin e, kültürü ve yöresel e, kimliğiyle bağdaşıyoruz. Ondan dolayı mesela bizim sekiz tane köyümüzde horon vardır. Bunu kimse bilmez. E, Erzurum bar ekibi diyebilirler. E, dere köyleri dediğimiz yerlerde davul zurnalı oyunlar vardır. Bunların hepsini bugün burada yaşatacağız. İnşallah e, gençlerimiz de bizden sonra bu etkinlikleri devam ettirir.
Evet, başkanımıza teşekkür ederiz. Yanımda e, yöneticilerimizde Ekrem Albayrak var. Gününle ilgili, kurtuluşla ilgili neler dersiniz?
Vallahi elimizden gelenin her, en iyisini yapmaya çalıştık ilçemiz için. Yani başka diyecek bir şey yok yani. Elimizden ne gelirse onu hazırız biz Allah aşkına.
Hazırız diyorsunuz. Evet, e, Başkan Yardımcısı Erdoğan Öner'i alalım. E, Erdoğan Bey de gerçekten bu derneği dedim ya, mimarları bunlar. Kurulduktan sonra her şeyini koyan, hiç kimseden aidat almayarak ceplerinden koyup bu işleri yapan e, arkadaşlar. E, Erdoğan Öner'e de e, geceyle ilgili neler dersiniz?
Öncelikle Olur T V yirmi beş olarak sizlere de teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızdasınız. İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir kanal kurdunuz. Bu arada canlı yayın ekibimizi tebrik ediyorum. Ee, üye aidatı, giriş aidatı olmayan tek derneğiz. Özellikle buradan sesimizi duyanlara da bu akşam burada üye forumlarımız da var. Gelen arkadaşları, e, olurları üye olmaya davet ediyorum. Olur T V yirmi beşe YouTube kanalı üzerinden e, herkes abone olsun. Hiçbirisinin bir ücreti yok. Bizler maddi olarak e, Olur'la ilgili her şeyi üstlendik. E, Olurlu hemşerilerimizden de ricamız sadece manevi olarak yanımızda dursunlar. Başka bir şey istemiyoruz. Tekrar ilginize teşekkür ediyoruz. İnşallah iyi bir gece olur, iyi bir eğlence olur. Hayırlısı diyorum.
Evet, ekranda da Kurtuluş Gecemiz veriliyor. Şu anda da yanımızda yöneticimiz İsmail Bey var. Ee, siz de geceyle ilgili neler dersiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, şimdi bu geceyle ilgili e, yönetim ve başkan olarak çok çalıştık harbiden. Yani daha güzelini nasıl yapabiliriz? Daha iyisini nasıl yapabiliriz? Sponsorlarımız oldu. Sponsorlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Ee, diyeceklerim bu kadar. İnşallah daha iyisi olur. Daha iyisini yapmaya çalışırız.
Evet, gecenin mimarlarına teşekkür ederiz. Teknik ekibimiz Songül Hanım, Merve Hanım, Ahmet Bey'e de teşekkür ederiz. Bizim Olur T V yirmi beş olarak ilk canlı yayınımız böyle. Yani bu böyle bir etkinlikte. Dediğim gibi gecemizde canlı yayınımız, konuklarımız almaya devam ediyoruz.